Merhaba, TYT Biyotik Biyoloji Kampı'nın 19. günü etüt saati ile karşınızdayım. Başlayalım. Karbon döngüsü ile ilgili ifadelerinden kaç tanesi doğrudur şeklinde bir soru. Karbondioksit molekülü fotosentez reaksiyonlarına katılarak besin sentezinde görev alır diyor. Doğru. Zaten biliyorsun fotosentezde karbondioksit artı su, organik besin artı oksijen oluştuğunu biliyoruz değil mi? Karbon atmosferde gaz şeklinde bulunur. Evet, karbondioksit gazı zaten. Fosil yakıt ve volkanik patlamalar atmosferde karbondioksit gazının artmasına sebep olur. Evet, yanma olayı zaten, değil mi? Volkanik patlama olduğunda ne oluyor? Yanma oluyor. Yanma dediğimiz hadisede ki konu anlatım kısmında bahsettik değil mi? Mesela fosil yakıtları. Yanma sonucunda atmosfere ne veriliyor yine? Karbondioksit veriliyor. Hücresel solunum sonucu atmosfere karbondioksit gazı verilir. Doğru. Biz soluk verme ile atmosfere karbondioksit veriyoruz. Atmosferde karbondioksitin aşırı artması sera etkisine neden olur. Bu da doğru bir ifade. Neydi sera etkisi? Atmosferde karbondioksit aşırı artmaya başlayınca güneşten gelen ışınları tutuyor ve yer küredeki yüzey ısınmaya başlıyor. İşte arkadaşlar bunun adı sera etkisi. Aşırı derecede arttığı zaman da küresel ısınma dediğimiz durum baş gösterebiliyor. O zaman hepsi doğrudur. Verilen 5 örnekte doğru kabul edilecektir. İkinci sorumuza bakalım. Demiş ki yukarıda verilen besin zincirleri ile ilgili açıklamalarından hangileri doğru? Mesela A'da ne var? Bitkisel plankton, hayvansal plankton, küçük balıklar. Yani hayvansal planktonlar bitkisel planktonları besin olarak tüketiyor. Küçük balıklar da hayvansal planktonları. Yani okun ucundakiler okun arkasında bulunan canlıyı tüketiyor anlamına gelir bu. Yonca, kuzu, kurt ve akbaba mesela. Akbaba biliyorsun burada son tüketici. Ot, çekirge, kurbağa, yılan ve kartal. Bakalım her basamaktaki canlı aldığı besinin bir kısmını solunumda kullanarak ATP elde eder. Doğru bir ifade. Niçin besleniyor canlı? Solunum yaparak, bu maddeyi yıkarak, parçalayarak. Dolayısıyla ATP elde etmektir. O zaman bir doğru diyorum. Her üç besin zincirinden üreticiler çıkartılırsa sadece otçullar etkilenir diyor. Bu doğru bir ifade olmaz değil mi? Zincirin bir basamağındaki bir canlıyı çıkardığınız zaman bütün zincir bundan etkilenir. Mesela şu B'ye bakalım. Örneğin siz kuzuyu aşırı tükettiğinizi düşünün. Kuzu azalırsa ne olur peki? Azalırsa yonca artar. Kuzu azaldıysa kurt ve akbaba da dolayısıyla bu durumdan etkilenir. Herkes etkileniyor gördüğünüz gibi. O zaman iki yanlış diyorum. Son tüketiciye aktarılan enerji miktarı en fazla A'daki besin zincirinde olur diyor. Bakıyorum A'da kaç tane basamak var? 1, 2, 3. Diğerinde 1, 2, 3, 4 arkadaşlar.
Yani zincir ne kadar kısaysa dolayısıyla bu zincirdeki beslenme yani enerji akışı o kadar verimlidir anlamına geliyor. C'ye bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Çünkü biliyorsunuz üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe enerji kaybediliyordu. Burada 3 basamak olduğu için kayıp daha az olacaktır. Çünkü 2 basamakta kayıp var gördüğünüz gibi. Bir bitkisel planktondan hayvansal planktona, İkincisi de hayvansal planktondan küçük balıklara doğru gidildiğinde. Ama diğerlerinde zincir uzun uzun olduğunda da kayıp fazla olacaktır. O zaman en fazla A'daki besin zincirinde olur enerji miktarı diyor. Bu da doğru bir ifade olacaktır. Buna göre cevap 1 ve 3 olup D seçeneğidir. 3'e bakalım. Aşağıda verilen canlı gruplarından hangisi havanın serbest azotunu azaltıcı yönde etkileyen türler bulundurur diyor. Havanın serbest azotunu alıp alıp toprağa bağlayan kimdi? Biliyorsunuz biyotik fiksasyon diyorduk. Bunlar neydi? Rizobiyum cinsi bakterilerdi. O zaman doğru cevap bakteriler olacaktır. A seçeneğidir. Hatırladık değil mi bunu? Bir biyotik fiksasyon bir de abiyotik fiksasyon vardı. Abiyotik daha çok böyle şimşek, yıldırımla gerçekleşiyordu. Ancak biyotik fiksasyon bakteriler aracılığıyla meydana gelir. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki şemada karbon döngüsünde görev yapan bazı canlı türleri verilmiş. Buna göre KLMN türlerinden hangilerinin beslenme şekli ototrof olabilir diyor. Yani kendi besinini kendisi üretebilir. Mesela bakıyorum ben KLMN atmosferdeki karbondioksiti alıp kullanan canlı kimdir bu? N. O zaman N'nin arkadaşlar ototrof olduğu kesin midir? Evet, olabilir. Peki diğer taraftan bakıyorum ben. K, N'den ne alıyor? Besin alıyor demektir. L de alıyor, M de alıyor. Peki K, L, M besini nasıl alıyor? Hazır alıyor. Kimden alıyor? N'den alıyor. O zaman bunların ototrof olduğunu söyleyemeyiz değil mi? Bunlar heterotroftur o zaman. Neyi soruyor bana? Ototrof olanını soruyor. O zaman cevap yalnızca ne olacak? Yani unutmayın arkadaşlar, karbondioksit kullanan bir canlı ne amaçla kullanıyordur bunu? Besin üretmek için. Kendi besini kendisi üretiyorsa nedir bu? Ototrof. Kimdir o? N canlısıdır. Diğerleri besini kimden alıyor peki? KLM. Onlar da N'den alıyor. O zaman bunlar da heterotroftur diyeceğiz. Beşinci sorumuza bakalım. Biyosferdeki madde döngüsü aşağıda şematize edilmiştir diyor. Verilen madde döngüsü ile ilgili hangileri doğrudur şeklinde bir soru. Verilen döngüde her basamakta enerji kaybı görülür. Doğru, çünkü enerjinin %90'ı kayboluyordu. Hatırladık mı bunu? Hani besin piramidi vardı. Piramitte yukarıya doğru çıkıldıkça %10 aktarım vardı. %90 da kayıp vardı. O zaman bir doğru diyorum. Üreticiler ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirir. Işık kullandığına göre üretici ne yapıyor? Bunu kullanıyor. Ne amaçla kullanıyor? Organik besin elde etmek için. O zaman elde ettiği organik besinin yapısı da aslında dolaylı olarak ne var? Işık enerjisi var.
Tabii ışık değil biliyorsun, doğada enerji çevriliyor. Neye çevrildi burada? Organik besine dönüştürüldü. O zaman bu da doğru. Ayrıştırıcı canlıların tamamı tek hücreli diyor. Bunu diyemeyiz. Neden? Mesela bu ayrıştırıcılar ne olabilir? Gayet mantar olabilir. Mantarsa çok hücrelidir. Mesela şapkalı mantarlar çürükçüldürler. Ancak bunlar çok hücreli canlı grubuna girerler. Bu ifade yanlış, doğru sorulmakta. Cevap 1 ve 2 olup D seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuza bakalım. Doğadaki azot döngüsü şematize edilmiş diyor aşağıda. Şemada numaralandırılan canlılarla ilgili hangileri doğru? Bakalım 1 numaralı canlı prokaryottur. Bir ne peki arkadaşlar? Bir, havanın serbest azotunu alıp toprakta nitrat iyonu oluşturuyor. Nitrata dönüştürüyor bunu. Arkadaşlar bir ne olabilir? Biyotik fiksasyonda rol oynayan bakteri, rizobiyom cinsi bakteri olabilir. O zaman prokaryot mudur? Evet, canlı grubu prokaryottur. O zaman 1 doğrudur diyorum ben. Peki 2 ve 3 numaralı canlılar inorganik maddeleri organik maddelere çevirebilir. 2 ve 3. Amonyağı nitrite, nitriti de nitrata dönüştüren 2 ve 3 numaralı canlılar nedir? Nitrifikasyon bakterileri. Konu anlatımında üstüne basa basa durduk bunu. Neydi? Bunlar kemosentetikti. Bunlar kemoototrof canlılardır. O zaman bu da doğru bir ifade. 4 numaralı canlı toprağı azot bakımından zenginleştirir diyor. 4 ne yapıyor? Nitratın yapısındaki azotu alıp havaya veriyor. O zaman toprak ne oldu? Azot bakımından fakirleşti. Tam tersi burada ne diyor? Zenginleştirir diyor. Yanlış mıdır? Evet, bu yanlıştır diyorum. Doğru sorulmakta, cevap 1 ve 2 olup C seçeneği olacaktır. 7. sorumuza bakalım. Atmosfer sahip olduğu yapısıyla öldürücü özellikte olan zararlı güneş ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını engellerken yaşam için gerekli bazı ışınların yeryüzüne ulaşmasını da sağlayabilir. Ancak teknolojik gelişmeler ve sanayileşme atmosferin yapısal özelliğini önemli ölçülerde değiştirebilir diyor. Atmosferde doğal olarak bulunan karbondioksitteki bu artışlar yeryüzünden yansıtılan ışınların uzaya dönmesini engellediğinden atmosferde giderek artan bir oranda ısınma yani sera etkisi oluşabilmektedir diyor arkadaşlar. Buna göre ortamda canlılarından hangilerinin sayıca artışı sera etkisini azaltır diyor. Bir kere ne olursa sera etkisi azalır? Karbondioksit azalırsa. Karbondioksiti peki kim azaltıyor? Tüketici arttırıyor. Mesela biz ayrıştırıcılar arttırıyor. Çünkü bunlar atmosfere ne veriyor? Karbondioksit veriyor. Üretici ne yapıyor? Fotosentez yapıyor ya da kemosentez. İster fotosentez isterse kemosentez olsun. Atmosferde ne alıyor? Karbondioksit. Karbondioksit azalırsa sera etkisi de ne olur? Azalmış olur. O zaman cevap yalnız 1 olup A seçeneği olacaktır. 8. sorumuza bakalım. Doğadaki madde döngülerinde gerçekleşen 3 olay şöyle. Biyotik fiksasyon, abiyotik fiksasyon, denitrifikasyon.
Bu olayların açıklamalarıyla eşleştirilmesi hangisindeki gibi olmalı diyor. Bakalım bir. Atmosferdeki serbest azotun yıldırım ve şimşek gibi olaylarla amonyak ve amonyum gibi bileşiklere dönüştürülmesi. Bunun adı abiyotik fiksasyon olacak arkadaşlar. O zaman abiyotik fiksasyona kim karşılık gelmiş oldu? Bir karşılık gelmiş oldu. Baklagillerin kök nodüllerinde yaşayan bazı bakterilerin havanın serbest azotunu bitkinin kullanabileceği forma dönüştürülmesidir diyor. Bunun adı biyotik fiksasyon işte bu. Dolayısıyla bunu da kiminle eşleştireceğiz? 2 numara. Bu da K ile eşleşmiş olacak. M'ye de ne kalıyor? 3 kalıyor zaten. Bakalım. Topraktaki bazı bakterilerin topraktaki nitratı havanın serbest azotuna dönüştürmesidir diyor. Bu da D nitrifikasyon. Yani atmosfere azot verme hadisesidir. O zaman bu da kiminle eşleşmiş olacaktır? 3 numarayla. O zaman cevabımızın 2, 1, 3 şeklinde olması gerekir. B seçeneğidir. 9'a bakalım. Azot döngüsünün bazı basamaklarını gösteren yukarıdaki şemaya göre A ve B canlıları ile ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Bir kere A ne, B ne arkadaşlar? Bakalım bir A canlısı bitkisel proteini alıp kullanıyor. Bitkisel proteini kullanıyor ve amonyak oluşturuyor. B canlısı da amonyağı alıyor. Neye dönüştürüyor? Nitrite dönüştürüyor. O zaman A canlısının ne olduğunu söyleyebiliriz? Saprotrof olduğunu, yani çürükçül olduğunu söyleyebiliriz. Peki B canlısı ne? B canlısı da arkadaşlar bu da nitrit bakterisi. Nereden biliyorum? Nitrit oluşturuyor da ondan. Bakalım A canlısı protein sentezini hücre içinde yapar. Bütün canlılar zaten protein sentezini hücre içinde yapar. B canlısı A canlısı ile aynı alemde bulunur diyor. B ile A. A canlısı ile aynı alem içerisinde bulunabilir, affedersiniz. Evet, bulunabilir. Mesela buradaki saprotrof da bakteridir. Buradaki nitrit bakterisi de bakteridir. Bakteriler alemi içinde sınıflandırılabilirler mi? Evet, bu da doğru. B canlısının beslenme şekli A canlısından farklıdır diyor. Doğru. Nitrit bakterisi neydi? Kemosentez yapıyordu. Yani ototrof bir canlı değil mi? B. A nedir peki? A canlısı ise arkadaşlar heterotrof, besini hazır alıyor. Bitkiden almış olduğu, belki ölmüş, toprağa düşmüş bir yaprağı çürüterek beslendiği için hazır aldığından ötürü beslenme şekli farklı mıdır? Farklıdır. A canlısı bir mantar veya bakteri olabilir diyor. Saprotrofsa kimler saprotrof olabiliyordu? Bazı bakteriler, bazı mantarlar. İkisi de olabilir. Olabilir. O zaman cevap nedir? 1, 2, 3 ve 4 olup E seçeneği olacaktır. Evet dostlar, bir etüt saatimizin daha sonuna geldik. Yeni bir etüt saati veya ders saatinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.